Bilinç. Sinir sisteminin fizyolojisiyle ilgili bildiklerimiz bize duyulardan gelen bilginin beyne nasıl iletildiği hakkında oldukça fazla şey anlatır. Ancak bu duyuları nasıl deneyimlediğimiz, hissetmenin, düşünmenin ve hareket etmenin bize kendimizi nasıl hissettirdiği hakkında nispeten çok az bilgiye sahibiz. Kavram olarak tam anlamıyla tanımlamak pek mümkün olmadığından bilinç kötü bir üne sahiptir. Açıklamalar genellikle felsefidir ve iç gözlemsel ifadelerle yapıldığı görülür. Filozof, aynı zamanda önde gelen bir psikolog olan William James, süreklilik içeren düşünce ve algı sürecini tarif etmek üzere bilinç akışı terimini ileri sürdü. Her birimiz bilinçli olmanın ne demek olduğunu biliyoruz. Ancak diğer insanlarda bilincin varlığını nasıl fark edebilir ve ölçebiliriz? Elbette onlar da bize kendi deneyimlerinden bahsedebilirler. Ancak bu tıpkı kendi deneyimlerimiz gibi son derece özneldir. Bilince dair tıbbi kriter, duyusal uyarıcılara verilen tepkilere dayanır ancak bireyin öz farkındalığı hakkında hiçbir bilgi vermez. Ama farklı bilinç durumlarındaki beyin aktivitesinin incelenmesi bize bu konuya dair bazı ipuçları sağlar.